Merhabalar. Bugün size kısaca baş ağrısından sonra 2 numaralı ağrı şikayeti olan bel ağrısı ile ilgili bir ne yapmanız gerektiği konusunda bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz herkesin hayatı boyunca en az bir kere beli ağrır. Eğer yaşınız 15'in altında ya da 65'in üstünde değilse, düşme çarpma ile başlamamışsa bel ağrınız, kaza geçirmemişseniz ve önemli bir hastalığınız yoksa, tüm vücudunuzu etkileyen romatizma çeşitlerinden biri, uzun yıllardan beri şeker, kortizon kullanmanızı gerektiren bir durum, kanser gibi problemleriniz yoksa, sebepsiz, travmasız başlamış bel ağrısında röntgen ya da MR çektirmeye gerek yok. Aslında hastaneye gitmeye de gerek yok. Burada zararı olmayacak basit ağrı kesiciler, mesela parasetamollü ağrı kesiciler veya kısa ömürlü, vücuttan hemen kısa sürede atılacak ağrı kesiciler alıp yan etkiden kaçınmak için biraz hareketlerinizi ağrıyı arttırmayacak şekilde ayarlayıp aslında ağrıya sebep olmayacak şekilde hareketli kalmanız gerekir. Bel ağrılarının çoğu bu anlattığım şekilde başlamışsa yaşam tarzımızdan dolayı ortaya çıkıyor ve bunların neredeyse tümü birkaç hafta içinde ortadan kalkar. Eğer bu tekrarlayan bir bel ağrısıysa bir fizik tedavi uzmanına gitmeniz lazım. Çünkü bel ağrılarının türü ve bunların ayrıcı tanısı, yani çeşitli olası teşhisler açısından hangisi olabilir? Bu konuda en iyi eğitim almış uzmanlar fizik tedavi uzman doktorları. Tekrarlayan bir bel ağrısıysa ya da 3 hafta sonra düzeyinde bir değişiklik yoksa ve yavaş yavaş eskimeye, uzamaya yüz tutmuş bir durum ise bir fizik tedavi uzmanına gitmeniz lazım. Çünkü araştırmalar gösteriyor ki bu şekildeki ağrılara teşhis koymadığımız zaman bunlar uzun süre devam etmeye ve tekrarlamaya eğilimli oluyorlar. Burada koyacağımız teşhisler çok çeşitli olabilir tabii. Bazen hastanın yürümesini engelleyecek derecede şiddetli kas ağrıları olabilir. Omurganın arkasındaki faset eklemlerinden kaynaklanan ağrılar olur. Bunlar ikisi de çok sıktır. En az görülen, eğer bacak ağrısı yoksa sadece bel ağrısında en az görülen fıtıktır. Ondan dolayı bel ağrısı çok şiddetli olsa dahi tam teşekküllü bir hastaneye gidip ya da acile başvurup röntgenler, MR'ların çekilmesi, farklı uzmanlık branşlarından konsültasyon istenmesi ve hastaya ameliyat etmemiz gerekiyor mu sorusunun sorulması aslında bilimsel kat edilmesi gereken aşamalara, yani algoritmalara aykırı.
Ondan dolayı öncelikle beklemek gerekir. Ağrıların çoğu azalacaktır. Azalmayan ağrılarda bir fizik tedavi uzmanı muayene ile teşhis koyacaktır. Biz detaylı yaptığımız muayene ve öykü ağrının nasıl ortaya çıktığı, nasıl azalıp arttığına bakarak %95 hastada teşhis koyabiliyoruz. Yani bana gelen hastaların neredeyse tümü ben muayeneyi bitirdiğimde teşhisi belli. Hastaya dönüp diyorum ki sizin ağrınız şuradan kaynaklanıyor. Muhtemelen şundan dolayı olmuştur. Burada röntgen, hareketli dinamik röntgen, MR, tomografi gerekiyor mu gerekmiyor mu onu söylüyorum hastaya ve bunun tedavisinin de şöyle olacağını, şu aşamalarda olacağını ve hastanın şunun iyileşme sürecinde ne beklemesi gerektiğini anlatıyorum hastaya. Ondan dolayı bel ağrısı tedavisinde mesele MR çektirmek ve hastada fıtık var mı yok mu, ameliyat olması gerekiyor mu gerekmiyor mu sorusunu sormak aslında yanlış.